Değerli bütün takipçi dostlarıma eki yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş Perşembe. Kanalıma hala daha abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı, hatta ve hatta bütün tuşlara aynı anda basmanızı sizlerden rica ediyorum. Bütün düğmelere basın arkadaşlar. Kanalımda bulunan bütün düğmelere basın. Bu şekilde bana yardımcı olabilirsiniz. Hepsini tek tek söylemek istemediğim için bütün tuşlara, düğmelere basın dedim arkadaşlar. Destek olun kısaca, işin özü bu. Bugünkü videomun konusu bütün medyanın gına getirdiği konu veya kişiye göre değişir. Bu Birleşmiş Milletler toplantısı ve medyamızın bakış açısı, hepsi aynı açıdan bakıyorlar. Bu doğru mudur, yanlış mıdır bilemeyeceğim ama hepsi de gururla Erdoğan'ın Trump'la görüşmesini, oturuş şekillerini, işte bize nasıl değer verdiğini, bunlar güzel şeyler, iyi şeyler. Elbette bazı şeyleri anlatıyorlar ama tek konu bu değil arkadaşlar. Trump iş adamı birisi, Avrupalı zaten, tek dişi kalmış. Yani batılı, Avrupalı dediğim zaten onun ataları da biliyorsunuz Avrupa'dan gittiği için Amerikalılara ben e, Avrupalı desem çok bir şey fark etmez, yanlış olmaz yani arkadaşlar. O yüzden tek dişi kalmış bir canavar bu. Onlardan bir tanesi. Bizim gönlümüzü okşuyor. Elbette çok eski fotoğraflara bakarsak, daha önceki, yani Erdoğan'dan önceki görüşmelere nasıl davranıldığını, bizim devlet adamlarımıza nasıl aşağılandığını hep biliyoruz. Bunlar gerçekte olmaması gereken. Zelenski yapılanları görüyoruz. Diğer başka ülke başkanlarının yapılanları görüyoruz. Gördünüz, Ürdün, Ürdün kralı mıdır nedir, ne olduğu belli değil. El ayağı titredi, nasıl davranıldığını biliyorsunuz. Şimdi elbette Erdoğan'ın dik duruşunun birazcık faydası var ama batılı bu arkadaşlar. Hin bu. Bunlar nabza göre şerbet verirler. Bu işi çok iyi bilirler. Biz de o oyunlara gelmeyelim. Oyun çok iyi yaparlar. Görüyorsunuz. Soykırımı nasıl bir şekilde oyalayarak gerçekleşmesini sağlamaya çalışıyorlar. Ve <laughs> İsrail gibi beceriksiz e, örgüt, Devlet de denmez bunlara. Örgüt zaten şöyle İsrail'in tarihine bakın, okuyun. Bir terör örgütüymüş arkadaşlar. Terör örgütü devlet sahibi olmuş İngilizler sayesinde. Bizde de İngilizlere böyle sevenler çok biliyorsunuz. Araplar bizi arkada hançerlemiş. Arapları atarlar, önden harça hançerleyenlerini dudaktan yapışırlar bizimkiler. Biz hak, hakikaten e, içimiz çarpıklıklarla dolu bir milletiz. İçimiz karma karışık, bir oraya çekenimiz var, bir buraya çekenimiz var. E, ne idüğümüz belli değil içeride, nasıl bir politika yaptığımız belli değil. Atatürk bunların hepsini bir araya toplamaya çalışmış. Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte milliyetçilik, e, cumhuriyetçilik vesaire bu dört okmuş benim bildiğim kadarıyla Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nde iki ok sonradan ilave edilmiş. Yanlışsam düzeltin arkadaşlar, öyle aklımda kalmış. Cumhuriyet Halk Partili değilim, bilmem, bilmek de zorunda değilim arkadaşlar. Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi şu an için olsaydı Cumhuriyet Halk Partiliydim ama bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi hiç bizim halkın partisi değil, yöneticileri. Partide, kurumda hiçbir sorun yok. Hiç onu yönetenlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın söylediklerim. Ee, Birleşmiş Milletler, medyamız hepsi aynı ağızdan konuşuyor. İşte nasıl? Bizler var ya, yurt dışında da böyleyiz. Her yerde böyleyiz arkadaşlar. Kendi kendimizi çalıp kendi kendimize oynamasını çok seven bir milletiz. Kendi kendimizi övüp kendi kendimize gururlanan bir milletiz. Boşuna paraları harcıyoruz. Yurt dışında dahi, o Finlandiya'dan bahsediyorum. <laughs> Oradaki o arkadaşlardaki zihniyeti görüyorum. Bir şeyler yapalım diyoruz. Tanıtım yapalım. Türk kültürü olabilir, bu vesaire olabilir. Biz kendimiz toplanıp kendi kendimize sohbet edip, kendi kendimize konuşmalar edip, işte kendi kendimize çalıp oynuyoruz arkadaşlar. Kopuğuz yani. Amacı dışında faaliyet gö- gösteriyoruz. Yaptığımız işin amacı bu diyoruz ama hiç amacına uygun hiçbir şey yapmıyoruz. Ve bir de çok da inanıyoruz arkadaşlar bu işe. Kendi kendimize reklam yapıyoruz. Bunu her yerde sizler de rastlamışsınızdır. Buralarda da öyle. Hiç böyle dışarıda insanları ikna edeyim veya tanıtayım, onlar da öğrensin veya onların buraya katılması için bu ortama artık etkinliğe belki bedava bilet dağıtayım veya gideyim. Öyle bir şey en azından varsa bile ben bilmiyorum. En azından genel bir uygulama değil, öyle diyeyim arkadaşlar. Hiç yok demeyeyim, abartmayayım ben de olayları. O yüzden Birleşmiş Milletler'de Bizim medyamız Cumhurbaşkanı nasıl alkışlandı, Cumhurbaşkanı nasıl konuştu, Cumhurbaşkanı'nın oturma sırası şöyleydi bakın, nasıl Arapların, Arap devletlerinin gururunu kurtardı, işte Avrupa Birliği'ni nasıl tesbih gibi dizdiği iki fotoğraf karşılaştırılıyor. Bakın Avrupa'ya nasıl, ne durumda, bizler e, nasılız e, liderimiz sayesinde. Bunları biz kendimiz söyleyip kendimize inanıyoruz arkadaşlar. Avrupalıya inanılmaz. Zannediyor musunuz o Avrupalılar bir menfaati olmasa öyle tesbih gibi dizilirler istekli? Oyun olduğunu düşünemiyor muyuz? Niye biz böyle görüntülere çok kapılıyoruz? Niye soru işareti koymuyoruz bazı şeyler? Millet olarak örneğin biz liderlere tapıyoruz burada. Ülkemizde liderler yanlış yapmaz, her şeyi doğru bilir, her dediği doğrudur gibisince sarılıyoruz onlara, kutsallaştırıyoruz adeta. Arkadaşlar, lider hata yapar. Lider hata yapmasa bile çevresinde ona bilgi verenler hata yaptırır. Bu olasılıkları bizim bilmemiz lazım. Bu lider belki çok iyidir, gerçekten halkı için çalışıyordur ama bir açığını bulmuştur birileri ki görüyorsunuz Siyonistlerin nasıl e, dünyada faaliyet gösterdiğini öğrendik. Onun da bir hatası vardır. Belki oradan sıkıştırıyordur. İstemeyerek de olsa istediklerini, diğerlerinin o şantajı yapanların istediklerini yapıyordur. Ya bu normaldir yani. Hata yapmaz diye bir şey yok. İnsan gençtir. Gençken yaparlar bu hataları. Hiç kimse e, o hatasını kabul edemiyor. Çünkü linç ediyoruz. Medyamız linç ediyor. Onlar da o hatalarını gençken ben hata yaptım diyemiyorlar. Hata yaptıysam e, baş, değiştiyse o kişi, o medyayı da biliyorum arkadaşlar. Dönek diyorlar, her şey diyorlar. O yüzden bu medyayla uğraşmak çok zor. Öyle olunca da işte e, bizler de kendi kendimizi çalıp kendi kendimizi oynuyoruz. Onu övüyoruz. Oh, kendi bilmiyorum artık. Kendi kendimizi tatmin etmekten başka hiçbir şey değil. Şu iki fotoğrafı arkamda görünen şu iki fotoğrafı karşılaştırarak büyük devletiz denir mi ya arkadaşlar ya? Elbette büyük devlet diye de sana davranabilir Trump ama karşındakiler kim? Karşındakiler senden daha cin ve tarihlerini biliyoruz. Belki onlar bilinçli şekilde bir tiyatro yapıyorlar. Belki sana karşı tiyatro, dünyaya karşı tiyatro yapıyorlar. Bu olasılık yok mu? Yoksa ben de mi komplo teorisyeniyim? Hemen Böyle olasılıklardan konuşan insanları komplo teorisyeni diye bir şey üretmişler. Küçümsüyorlar. İnandırıcılığı yok. Hikaye yazıyor diyorlar. Senaryo yazıyor diyorlar. Elbette yazabilir o bilgilerle ama bir olasılık var değil mi? Komplo teorisyeni demek ne demek? Kendi kafasından bir şeyler uyduran adama komplo teorisyeni belki denebilir. Ne senarist denir ona da. Komplo teorisyeni ne demek onu da ben anlamış değilim. E, bir hikaye yazarsınız, o boşluğu doldurursunuz, uyar ya da uymaz. Ama olasılık vardır. Burada da yok mu bir olasılık arkadaşlar? Komplo teorisyeni oluyorum şimdi bazılarına göre. Belki karşınızdaki ikisi de batılı bunların. Daha demin dedim, Amerika'da yaşayanların ataları kimler? Kimlerle işbirliği yapıyorlar? Bunlar da batılı, hepsi batılı, yani Avrupalı. Biri iyi polis, biri kötü polisi oynayıp oynamadığını nereden biliyorsunuz? Görüyorsunuz, insan hakları vesaire diyenler İsrail'in yaptığı soykırımı nasıl uzatmalarla o işi bitirmesi için uğraşıyorlar. Ticareti kesmiyorlar, silah alıyorlar, silah satıyorlar. Nereden biliyoruz? Birisi iyi polis, birisi kötü polis oyunu oynanmadığını dünyaya karşı. on bir Eylül'ün dünyaya karşı yapılan bir tiyatro, büyük bir soygun olduğu belgeselleri yayınlandı. Bütün altınları yok etmişler önce oradan, sonra terör saldırısıyla çukurlar oluşturup gökdele, gökdelenler olduğu yere çöküyor. Nedense o çöken o binanın molozları çukur oluşturuyor orada. İnandırıcı geliyor mu? Ama oynuyorlar işte. Bize karşı, tribüne karşı bir tiyatro kurgulamışlar. Oynuyorlar. İşte ne yapıyor Netanyahu? Aynı taktiği başkaları yapmıyorum. Katar'ı vurdu. Neymiş? Katar'da Hamas e, var diye. E zaten oradalar onlar. Sen onlarla orada görüşmeye gidiyorsun. Terör örgütü. Niye görüşmeye gidiyorsun o zaman? Ateşkes görüşmeleri yapıyorsun. Bahane bulunur arkadaşlar. Bunu devletler yaparlar. Bunu gerçekten bunlar normaldir. Bu komplo kurulur yani, bir senaryo yazılır, uygulanır. Eğer gerçekten savaş istiyorsanız kendi kendinizi vurursunuz bile. Ve yapılıyor da zaten o vurmuş gibi gösterip. Ki İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler bunu yapmış. Polonyalılar sınırdaki Alman radyo istasyonunu vurmuşlar. Kendi kendilerini vuruyorlar. Saldırmak için bahane. Askerler hazır bekliyordu değil mi orada? Anında bütün Polonya'yı işgal etti. Bunları hepimiz biliyoruz. Tiyatro olduğunu biliyoruz ama nedense inanıyoruz. Kendimiz çalıp kendimiz oynuyoruz arkadaşlar. Ben inanmıyorum Batılı'nın bu hale düşeceğine.
Yarın bunlar gene istedikleri kurulu düzeni ellerine geçirecekler, kuracaklar veya devam edecekler eski sistemle. Belki daha iyisini, daha menfaat sağlayan sistemi kuracaklar. Biz gene karşıdan bakacağız. Biz hani dedikleri gibi savaşta kazanan, masada kaybedene oynamaya devam edeceğiz. Bu kadere razı olacağız. Sözün gelişi bu arkadaşlar. İnşallah öyle olmaz. İnşallah bizler de böyle tiyatrolar yapıyoruzdur. Şöyle muhalefete bakıyorum Türkiye'de. E, siyasi partilere bakıyorum. Yani muhalefet dediğim parlamentoda bulunan partilerin muhalefetine bakıyorum. Muhalefet partilerine bakıyorum. Gerçekten e, işler acısı bir durum. İnşallah biz de iyi polis, kötü polis gibi dışarı karşı oynuyoruzdur. Çünkü şöyle bakıyorum, Kemal Kılıçdaroğlu gibi adamlar, Özgür Özel gibi adamlar, politikacılar, başka diğerleri. Arkadaşlar kendilerini yönetemeyen insanlar bunlar. Öyle görünüyorlar. Bunlar bizi temsil etmiyor gibi görünüyorlar. Umarım tiyatro yapıyorlardır. Umarım <laughs> inandırıcıdırlar kime karşı yapıyorlarsa bu tiyatroyu. Umarım bunlar devletten yana, halktan yana bu tiyatroyu yapıyorlar. Diğer türlü eğer bunlar gerçekse gördüklerimiz, ki Kemal Kılıçdaroğlu gibi bu kişiler, Özgür Özel gibi, diğerlerinin ismini bilmediğim için arkadaşlar o yüzden söylemiyorum. Hep o kişiler, onlara yükleniyorsunuz demeyin bana. O diğer kişilerin ismini bilmiyorum işte. Onlar da zaten sessiz, kendi kendilerine muhalefet midir, nedir, ne oldukları belli değil. Geldi aklıma Ali Babacan, bir tanesi Ahmet Davutoğlu. Varlıklarıyla yoklukları belli değil. E zaten <laughs> hükümetteyken, iktidar partisindeyken öyleydiler. E, şimdi de öyleler. Bu kişiler gerçekten ben inanmıyorum. Bu kişiler parti kurdular. Bu partiler yaşıyorlar. Hangi parayla yaşıyorlar onu anlamış değilim. Umarım bir şeyler, e, iyi şeyler oluyordur. Öyle diyeyim. Neyse, çok uzun konuştum arkadaşlar. Bu videomu burada bitireyim hemen. Çok laf salatalığı yaptım. Videomu buraya kadar izleyen, izleyen dostlarım teşekkürler. Kanalıma abone olanlara da teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone olduktan sonra teşekkürlerimi alacaklar benden. Alacağınız olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.